Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle cidden unutulmaya yüz tutmuş oyunlardan birisi olan Milyoner Mystery Box'a geldik. Who wants to be a millionaire diyoruz. Kenan Bey, Ken, şey, Kenan Bey'den önce kimdi lan bu komaya giren adamın adını unuttum. Ali Kır, Ali Kırca. Ali Kırca değil mi bunun şeyi? İlk milyonerin şeyi. Ne derler? Sunucusu sunucusu adı gelmedi aklıma. Ee, Kenan komutanımla beraber Who Wants to be a Millionaire oynayacağız arkadaşlar. Mystery Box'undayız. Bunun bir dünya değişik değişik halleri var. Bunda Mystery Box var. Eğer tahmin ettiğim oyunsa, dediğim gibi çok uzun zamandan beri gel- oynamadığım bir oyun. Ee, yanlışlarımız olacaktır, hatalarımız olacaktır. Oyunu tekrardan oynaya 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 hatırlarız. O zaman da size daha doğru bilgiler veririm. Burada bilmemiz gereken en önemli şey şu e, sembollerin içerisinden scatter da çıkabiliyor. En büyük özelliği bu arkadaşlar. En büyük özelliği bu. Free spin'i zaten söylemeye gerek yok. Çok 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 iyi bir free spin'i var arkadaşın. Bakalım oyun bizi nereye götürecek? Her şeyden önce bir tane free spin'e girmek istiyoruz. Ona ulaşabilirsek ve yakalayabilirsek muazzam ötesi olur. Bakacağız arkadaşlar. Gerçekten sevilen ve sayılan bir oyundu zamanında. Eğer isterseniz bu tarz böyle unutulmuş oyunların devamının gelmesini yorumlara yazarsanız dediğim gibi her türlü girerim. Hiç problem değil benim için. Neyse, hepiniz de hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda sabit, oradan güvenli giriş yapıp oyununuzu oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun, herhangi bir problem yaşamayacağınızı bilin en azından. Bir problem yaşarsanız eğer, yanlışlıkla da olsa herhangi bir sorun olursa yorumlara yazmanız yeterli. Her türlü yardımcı olurum ben size. Ama dediğim gibi sorun yaşayacağınızı sanmıyorum zaten. Yaşamayacağınız yerler buralar. Onun dışında oynamamı istediğiniz oyunları kesinlikle ve kesinlikle yorumlara yazın. Bekliyorum. Ee, bu bana hem içerik çekme konusunda yardımcı oluyor, hem böyle sizin fikirlerinize daha çok önem veriyorum. Onları da bir e, oynayalım diye. Yani yazın. Ayrıca zaten ödüller kazanıyorsunuz biliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Sağ olun, var olun beyler bayanlar. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Bir free spin'e girmemiz şart. Biraz yavaş olacak oyun, onu da bu arada söyleyeyim. Çünkü bunda turbo spinler falan yok. Yani Big Time Gaming bu. İlk zamanlarında bilirsiniz yani. Bunlarda şey falan zor. Turbo mu? Bu zamanlar yoktu kardeşim. Kollarla çeviriyorduk.
Hani fi tarihinden kalma oyunlar bunlar arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok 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 eski oyunlar. O yüzden e, grafikleri falan biraz kötü duruyor olabilir ama zamanlı bunlar harbiden çok popüler oyunlarıydı. iki yüz on altı iyidir. Devam. Arif Bey iki yüz on altı. Şundan üç tane geldiği zaman free spin'e gireceğiz. Free spin'de de bizi bildiğiniz şey yarışmasına sokuyor. Ee, ne yarışmasına? Bildiğin yarışmaya sokuyor. Şıklara cevap veriyorsun, free spin arttırıyorsun. Cevap veriyorsun, free spin arttırıyorsun. İbne şerefsiz şeyler, e, seyirciler bazen yanlış söyleyebiliyor. yüzde doksan ihtimalle olsa bile bazen yanlış olabiliyor. O konuya da dikkat etmek şart. Mesela şunların içinden şey çıkabilirdi. Bonus sembolü çıkabilirdi. Scatter. En azından bir tane free spin'e girmek isterim. Girebilirsek muazzam olur. iki x iki x bağlanmadı. Okey. Bak geldi. Tam bundan bahsediyorduk. Hadi bakalım. Girelim lan bir tane free spin'e. Çok uzun zaman oldu artık. dört yüz seksen altı. Hem bakacağız ne kadar ödeme yapmış. Ee, yüz spin'inde doksan liradan dokuz bin lira spin değeri yapıyor. Bak ah. Gelse üçlü çok tatlı olacak. Biraz zorlar ama zorlamayı gerçekten çok sever. Bu arada etkinliğimizi de yaptık. Ee, görenler vardır mutlaka. Bugün yarın sonuçlanacak onlar arkadaşlar. Sonuçlandığı zaman zaten onun için hem özel bir video çekeceğiz hem de e, Telegram'dan duyurusunu yapacağız. Bilginize. iki x'ler güzel. Oradan da dokuz çıktı. dört yüz on dört lira. Bu arada gayet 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 hoş ara ödeme yaptı şu ana kadar. Çok tatlı. Yani bu tarz oyunlar zaten böyle çevirmesiyle para veriyor da. İşte yeni oyunlar bunun mantığını, mentalitesini çok bozdu bu slot oyunlarının. Biz de çağa ayak uydurmak için biraz daha değişik yöntemlerle oynuyoruz açıkçası. Satın alması olsun, turbo spin olsun, pragmatik ağzına sıçtı sektörün. Slot oyunlarının cidden cidden bak. Şaka yapmıyorum, eski oynayıcılar aynı fikirdedir muhtemelen benimle. Pragmatik bu sektörün harbiden e, çağ atlattı mı artık? Tamamen değiştirdi mi desem, ne desem hangisi doğru olur bilmiyorum ama slot oyunlarına farklı bir boyut kazandırdı bu pragmatik.
Şunlar bu arada top sembol. Mor e, elmaslar. Elmas mı denir ona, ne denir bilemiyorum ama onlar top sembol. Onlar geldiği zaman çok tatlı ödemeler oluyor. Bunların ikilisi bile çok güzel ödüyor. Üçlüsü mesela iki yüz seksen sekiz tertemiz. Üçlü çıksın. Ne olur? iki bin yedi yüz on sekiz. bin sekiz yüz. Burada bayağı ödeme var bu arada. bin sekiz yüz var, iki bin yüz var. Kaç ödeyecek bu? Tertemiz oğlum, bravo. iki bin sekiz yüz ödedi toplam. Oradan şey çıksa da okeydik de. Ne derler ona? Scatter çıksa da okeydik de. Yemedi. Bir tane varken veriyor ya. Buradan at işte. Yak. Eh be yavrum. At oradan. Nice. Heh, işte istediğimiz ve aradığımız buydu. Başladığımız kasadayız ve free spin'e girdik. Hadi bakalım. Şimdi... Aa tamam, bu benim istediğim değil ya. Bu benim istediğim değil. Olsun, sıkıntı değil. Şimdi bize e, milyoner sembolü lazım yanlış hatırlamıyorsam. Onlar bize artı bir artı bir buradan artı üç verecek ve her seferinde yukarı çıkaracaklar falan filan. Ama kaç tane milyoner sembolü lazım onu bilmiyorum. Hatırlamıyorum dediğim gibi bu Mystery Box farklı. Bize bahiste olan da lazım olabilirdi. İki çarpan yeterli değil bize ya. Böyle bitmeyelim ama lütfen. Çarpı üç ve ekstra bir spin. Çok kötü geçiyor şu anda ya. Oho yavrucuğum, ne olduk? bin lira verdi. Yazık. bin lira verdi. Vallahi kötü oldu.
Olsun canımız sağ olsun, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gamble, Gamble'la buradan böyle yukarıya çıkabilirsiniz. Bu olayı da var. yüzde elli elli sözde ama bence o kadar değil. doksan üzerine çıkamıyoruz, sıkıntı değil. Şöyle yapacağım. Oyun çok uzun sürüyor gerçekten arkadaşlar. Ben böyle bir biraz daha spin atacağım. Güzel bir şeyler gelirse başımızın üstünde yeri var. Gelmezse durdururuz artık videoyu çok fazla uzatmadan. Hem oyun denemiş oluyoruz hem de bak şimdi. Hem de böyle free spin'e girmiş oluyoruz hem eski iade ediyoruz. Başka oyunlarda tekrardan deneriz. Biraz daha de şansımı zorlayacağım. Güzel bir güzel bir şeyler alırsak böyle az çok kar demeden öyle bitiririz abi. Belki bakarız, belki de bilmiyorum, devam ederiz sonsuza kadar. Şu anlık ama free spin'den istediğimizi alamadık ya, hevesim çok kaçtı. Zaten zor free spin'e giriyoruz. En azından insan bir uzatır ya. Çünkü gerçekten bunun bir şeyler vermesini beklersek veya free spin'e girmeyi beklersek eğer çok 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 zaman alır. Değerli vaktinizi çok fazla harcamak istemiyorum. Bakalım. Belki bir free spin'e daha zorlarız. Hızlandırabilirim de belki videoyu, bilmiyorum. Tamamen tahmini konuşuyorum şu anda. Ne zaman gireceğimize bağlı. Oo güzel. bin yüz otuz dört lira gayet iyi. <clears throat> Hala başladığımız kasanın üzerindeyiz. Onlarca yüz... Ah. Bir free spin daha zorlayalım ya, tamam. Bize yakışan odur abi. Öyle erkenden bırakıp gitmek olmaz. En azından bir free spin daha görelim. Gelir gelmez orası beni ilgilendirmez. En azından bir tane daha free spin görmek istiyorum ben. Şansımı zorlayacağım yani. Devam. Güzel.
Allah Allah. At oğlum şuradan üçlüyü. Allah seni ne yapmasın. Trampet öttü diye yemin ediyorum girdik sandım. At üç. Nice. Çok güzel kasadayken free spin'e girdik. Hadi bakayım. Son o free spin'imiz. Şeyimiz yok, tamam. Bahisimiz yok. Kumara atamıyoruz onları. Madem onları kumara atamıyoruz, sen bize bol bol şey gönder. Güzel. Bir spin bir spindir diyeceğiz. üç x'e çıktık diyeceğiz. Gayet iyi şeyler oluyor diyeceğiz. Hadi ama. Ama hadi koçum, ne oluyor yine saçma sapan hareketler ya. Allah Allah. Çok şükür. Şuradan da at. Bir tane daha gelirse eğer üç spin birden gelecek. O çok iyi olur. dört spin'e çıkmış oluruz. Gel artık. Nice. Güzel güzel. beş çarpana çıktık en azından. dört spin beş çarpan. Okey. dört tane daha lazım. Mesela şuradan atar mı? Yok. Güzel. iki x. Gelmedi oraya kadar. bir, iki, üç tane lazım. Şunların içinden atmadı hiç ya. En büyük kazanç sağlayabileceğim yer orası.
Oradan çık lan. Neyse, ekstra bir spin de okeydir. Ama para alamadık. Saçma taraf o. Spin bitmedikçe oyun bitmez. Bitti şimdi artık. Heh, o bin iki yüz verdi. Bak işte bundan bahsediyorum. Free spin'de gelebilecek bir tane şu ve çarpan nelere kadir. Beyler tamam, iki bin lira cebimize koyduk. Bence burada bırakalım. Diğer türlü gerçekten çok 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 uzun sürecek. on iki bin liradayız. Allah seni ne yapmasın, gireceğiz sandım. Gamble yapalım. Gamble'de okey, sıkıntı değil. Beyler bayanlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Az kazançlı bir video oldu ama en azından kayıp videosu olmadı. Benden bu kadar, videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Oynamamı istediğiniz oyunları kesinlikle yoruma yazın. Bay bay.